Ay Merve kayboldu diye nasıl korktum Meltem biliyor musun? Bir de emanet çocuk.
Tuna ne dedi?
Çok güldü. Alışıkmış onlar. Evde de böyle çok iyi saklanıyormuş. Çok teşekkür etti. E Merve de çok tatlı bir kız. Sesi bile çıkmadı bütün gece.
Ay canım, hani yabancı yer değil ama yine de çekinmiştir.
Annem biliyorsun bayıldı Merve'ye. Bizimki niye böyle uslu değil diyor.
Aa, kız çocukları farklıdır.
Ay hakikaten farklıymış kız çocuğu. Yani o kadar farklı ki. Bilemiyorum yani.
Merhaba hanımlar.
Aa, merhaba Tuna.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi sen?
İyi, iyi, gayet iyi.
E, hayırdır ne oldu?
Hayır, hayır Gönül. Ya şey, Gönül bir şey rica edeceğim. Benim bugün yine bir toplantım var. Acaba sen Merve'ye bakabilir misin? Şaka şaka. <laughs> Nasıl şaka ama ne güzel espri değil mi?
Aşk olsun ama.
<laughs> Sana ne kadar teşekkür etsem az Gönül. Yani sayende işi kaçırmadım. <laughs>
Rica ederim canım, ne yaptım ben?
Ee, Merve ne dedi? Sıkılmış mı akşam?
Sen ne diyorsun Meltem? Gönül teyzesinin evine bayılmış, bayılmış.
Aa öyle mi? Ay çok teşekkür ederim.
Gönül teyze çok zevkli biri diyor. Ya ilgin için sana ne kadar teşekkür etsem az gerçekten. Başta Merve'nin canı çok sıkılmış. Böyle kendini yabancı hissetmiş. E normal tabii yani biliyorsun ama e, sen onu eğlendirmek için, onu neşelendirmek için elinden geleni yapmışsın. Ya sana çok teşekkür ederim Gönül.
Ay rica ederim canım, çok tatlı bir kız Merve.
Merve bana her şeyi anlattı. Yani onun kaybolduğunu zannedince senin ne kadar endişelendiğini söyledi. Bana dedi ki ya baba Gönül teyze beni çok seviyormuş dedi. Onu bulduğun <laughs> zaman ona öyle bir sarılmışsın ki neredeyse nefesi kesilmiş. <laughs>
Evet çok tatlı bir kız, çok seviyorum.
Meltem, ne güzel kaynaştılar değil mi? <laughs>
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.